Oraya değil, arka tarafa koyun çiçekleri. Geniş alan bırakın ortada. Daha kürsü gelecek. Masanın hazırlığı tamam mı ki getiriyorsun sen onları? Hı? Allah'ım delirteceksiniz siz beni.
Pardon Aliye Hanım.
Aliye Hanım, Yeliz Hanım'ın nişan elbisesi geldi efendim. Hanımefendi de son kontroller için.
Kör müyüm? Görüyorum. Sen işine bak Süleyman Efendi. Buyurun biz geçelim. Yeliz gelir falan görmesin sizi.
Ay, elbisenin işlemeleri nasıl ki acaba?
Hadi az laf çok iş. Buyurun.
Her lafın içine girmekten kendini alamıyorsun değil mi kızım? Ha? Gördün işte. Hele bugün ya.
Yahu Aliye Hanım için dün bugün fark eder mi Allah aşkına? Görmüyor musun? Elinde bir tek kamçısı eksik. Çat çat.
Aa. Vallahi Süleyman sen de kaşınıyorsun. Hani indirivereceğim şu sümsüğümü kafana, göreceksin gününü. Ne gülüyorsun kız? Çek şunu rüşvetçi. Hadi.
Buyurun buyurun. Şöyle geçin. Bakalım nasıl olmuş. Bakayım. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Yeliz Hanım biraz zorladı beni ama sonuç benim de içime sindi gerçekten. <laughs> Mutlu günlerde giysin.
Sağ olun. Yeliz zor beğenir, detaycıdır. Her şey adım adım planlanmazsa rahat etmez. O işte. <laughs> Ay sizi de böyle odalara soktum ama...
Olsun, hiç önemli değil.
Kusura bakmayın lütfen. Sürpriz bozulmasın diye uğraşıyoruz.
<laughs> Haklısınız, hiç önemli değil. <laughs>
Tekrar teşekkür ederim. Emre ödemenizi hemen halledecek.
Ha, ödeme çoktan yapıldı, hiç merak etmeyin siz. Emre Bey de Yeliz Hanım gibi titizmiş gerçekten. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Peki ben izninizi rica edeyim.
Ben sizi yolcu edeyim.
Aa, hiç gerek yok, ben kendim hallederim. Teşekkür ederim.
Peki.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yeliz bu sürprize bayılacak.
Elif, ben de seni arayacaktım niye geç kaldın diye.
Niye? Taze müdürün hesap mı sordun?
Yo, o da gelmedi hala da.
Aa bekle. Birazdan gelir.
Sen bana kızgın mısın?
Yo. Ben sana niye kızayım ki? Anam mısın babam mısın sen benim? Kimsin ki?
E niye böyle davranıyorsun o zaman?
Nasıl?
Soğuk.
Sıcak mı davranmamı bekliyorsun? Ben iş arkadaşlarımla yılış yılış olmaktan hiç hoşlanmam Berkay ve şimdi çalışmam lazım, beni rahat bırak.
Ama konuşacaktık dün, yarım kaldı.
Berkay, iş yerindeyiz ve mesai arkadaşıyız. Hani bunu unutmasak iyi olur sanki.
Hadi yürü yürü yürü. Aman Allah versin. Giderken de kapıyı kapat, kimse girmesin içeri.
Kimle konuştun Keriman? Kim o?
Aman adamın biri hırlı mı hırsız mı belli değil abi.
Adam yüzüne eğmiş gelmiş. Bir şey verseydik gücümüz neye yetiyorsa.
Hay abi, senin bu iyi niyetin vallahi beni öldürecek. Her kapıya gelin eli boş göndermeyin dersek sonra bizim elimize avucumuza ne kalacak acaba?
Ah be Keriman. Sen kime çektin bilmiyorum.
Kime çektim bilmiyorum ama dünyada eşim benzerim yok çok şükür.